Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Yavuz'la araba tamiri yapacağız. Böyle çok güzel arabalarımız var. Burası bir araba tamirhanesi.
Bu bozulmuş.
Tekerleği mi kopmuş?
Tekerlek kopmuş.
Aa, tamir edelim onu. O zaman bak burada e, tamir kutumuz var. Bakalım onu tamir etmek için hangi aletlerimiz var Yavuz? Açalım bakalım. Yavuz'un tamir kutusu var burada.
Temeli.
Aa, çok güzel aletler varmış burada.
A.
Çekiç var, matkap var, İngiliz anahtarı var. Bu ne? Tornavida var.
Sonra bir daha.
Hı hı. Bak böyle çok güzel tamir aletleri var.
Sonra bir daha.
Çok güzel.
Örtüsün.
Hmm, sen onu tamir et. Ben de şurada bir tane araba var. Onu bir komple sökeceğim. İçinde arıza varmış bunun. Bunu komple sökeceğim. Bunun arabanın içinde motoru arızalıymış. Tamam mı?
Onu da temizleyeceğim ben. Onu da.
<laughs> Bunun vidalarını sökeceğim. Bunun motoru arızalıymış. Baştan tamir edeceğim. Dur. <laughs> Tamam, sen göçükçülüğünü sonra yaparsın. Arabanın sağ solu göçmüşse onu göçükçüler yapar biliyorsunuz. Dur. Arkadaki vidasını da sökelim. Hı. Şimdi söküyorum. Yavuz da benim tamirci çırağım değil mi Yavuz? Bana yardım ediyor Yavuz. <laughs> Tamam. Vidalarını söktük. Arabanın üstünü sökelim şöyle. Evet. Böyle parçalara ayırdık. Çünkü arabanın içini tamir edeceğiz. Değil mi Yavuz? Tamam. Burada motorunda arıza varmış Yavuz Bey. Bir bakar mısınız? <laughs> Komple mi söktün? Tamam. Şasisinde de arıza varmış bence. Bir bakalım. Şasisi de arızalıymış bunun. Bir bak bakalım neymiş sıkıntısı. Hı?
Tekerleği de sökeyim.
Parçaları mı değiştirelim? Parçalarını mı değiştirelim? Ne yapalım?
Parçalarını.
Tamam. O zaman parçalarını değiştirelim. Bu arabanın. Tamam. Bunlar yeni parça olsun. Tekrar bu yeni parçaları tekrar takalım. Nasıl takacağız?
Böyle.
<laughs> Tamam. Tekerleklerini de mi değiştireceğiz?
Tekerlekleri de.
Tekerlekleri de mi patlamış?
Tekerlekleri de patlamış.
Vay. Çok masraf çıktı o zaman bu arabada ya. Çok masraflı olacak.
Ben yapamadım.
Tamam, ben yapayım. Ver bana.
Hmm. Bunun böyle vidasını açmamız lazım.
Ta.
Tekerleğini değiştirmemiz için.
Altı. Altı.
Bakayım. Heh, çıktı. Tamam, sen bunu burada şişir tekerleğini. Tamam mı? <laughs> Şişirdin mi?
Şişirdim.
Tamam, geri yerine takalım şimdi o zaman. Getir. Geri yerine takalım.
Bunu, bunu da şişirelim.
Vidasını da tak. Vidasını da tak ama. Vidasını takar mısın? Bana yardım eder misin? Sen tamirci çırağısın. Yardım et bana. Çevir vidasını biraz. Tamam. Çevir vidasını biraz. Tamam. Ben şimdi onu geri sıkacağım. Tamam. Tekerleğini değiştirdik. Patlayan tekerini şişirdik. Tekrar geri yerine taktık.
O da patlamış.
Bu da mı patlamış? O zaman bunu da sökelim. Sen bunu da şişir, olur mu? Bunu da sökelim. Buradaki arabalarımızı hep tamir ediyoruz. Evet. Bunu da sökelim. Çıktı mı?
Çıktı.
Hı. Tamam, sen onu da şişir o zaman. Orada. Şöyle vidasını koyalım. Şişirdin mi? Yavuz. Şişirdin mi?
Onları kırarım.
Hadi koy yerine.
Hı, onları da
Tekerleğini şişirdiysen takalım ama şişirdiysen sırayla.
o, o da patlamış.
Tamam, onu değiştireceğiz ama önce bunu bir takalım. Koy onu buraya. Hı hı. Tamir ettiğin tekerleği yerine takalım önce. Önce tamir ettiğimiz tekerleği takıyoruz. Ama takalım. Tak hadi. Sırayla tamir edeceğiz hepsini. Koy bakalım. Sen bana yardım etmezsen yapamam. Hadi koy. Yardım et bana. Tamam. Düştü ama bir de tut. Heh. Tamam. Şimdi bunu geri takacağız. Arkadaşlar bunu böyle vidasını sıkmamız lazım. Yeni bir tekerlek taktık. İşte böyle. Tamam. İyice sıkalım. Oldu galiba Yavuz. Bir bak bakalım oldu mu?
Öyle de gidebiliyor.
Hı hı. Olmuş. Tamam. Şimdi o zaman tekrar koltuklarını yerine takalım. Takabilir misin? Takabilir misin koltuklarını yerine? Şu şekilde takılıyor galiba. Bu şekilde miydi? Dur bakayım. Ama bir dakika, vidasını takmadan önce koltuklarını takalım. Koltukları şu şekilde galiba. Düzelteyim. Bir saniye. Şöyle mi yoksa?
Hı hı, böyleymiş galiba. O vidayı sonra takacağız ama şimdi böyle bu şekilde değil. Şu üstlerini takarken bu vidayı takacağız Yavuz. Bir dakika. Bu vidayı buralara takacağız. Bak buralara. Aa, şimdi değil. Bak şimdi. Bunun yer, yeri nasılmış? Bunun yeri böyleymiş. Evet, bunun yeri böyleymiş. Şimdi üstündeki kırmızıyı da takacağız. Bunu da böyle takarken vidalarını takacağız. Anladın mı? Dur, bunu oturtalım ama önce. Bunu oturtalım önce. Heh.
Ben bir tasarı taktım.
<laughs> Taktın mı?
Taktım.
Şöyle mi acaba? Ha, böyleymiş bak. Ters takıyorsun. Şimdi bunu tornavidayla takalım vidasını. Tamam. Böyle sıkalım. İşte böyle. Arabamızı tamir ettik. Diğer vidası nerede? Tamirci çırağı Yavuz. Diğer vidası nerede? Şurada kalmış diğer vidası. Ama önce neyi unuttuk? Bunu takacağız. O vidasını çıkart önce. Arabanın çatısı. Burası arabanın çatısı. İşte şöyle. Bak. Son vidasını da geri takıyoruz. Arabayı tutar mısın? Sıkı tut arabayı. Hı. Arabayı vidalıyoruz. Tamam. İşte oldu. Arabamız tamir oldu. Çok güzel. Ee, Yavuz Bey, bir de burada kamyonumuz varmış. Kamyonumuzun bu başlığı kopmuş. Bunu takabilir miyiz birlikte?
Ben.
Bunu birlikte takabiliriz. Bence bunu sen takabilirsin. Bunu bir tamir edelim. Şöyle yerlerine otursun. Heh. Şöyle şunu açayım, daha kolay tamir et. Evet, iyice vur, iyice vur. Hı. Tamam. Bakayım olmuş mu? Bakayım. Hmm, olmuş, sağlam olmuş. Eline sağlık Yavuz. Kamyonu da tamir ettin. Başka böyle arızalı arabamız var mı burada?
Aa, kopmuş.
Traktör de mi bozulmuş? Traktöre de bakalım. Neresi bozulmuş traktörün?
Bu da.
Şu römorku mu kopmuş? Ha, burası mı kopmuş?
Burası kopmuş.
Tamam. Tamir edelim. Şöyle düzeltelim. Bak, bunu sen böyle havada tut. Havada tut bunu. Kepçesini havada tut. Şöyle kepçesini. Bak burada bunun geçme yeri var. Şurada bunun geçme yeri var. Bunu buraya geçirirsek tamam olmuş oluyor. Sen tekerleklerini de bir kontrol et. Tamam. İyi mi tekerlekleri? Tamam, vidalarını sağlamlaştır. Sonra yolda giderken kaza olmasın. Sağlam olsun bu da. Vay, çok güzel oldu. Bunu da tamir ettik. Ama en çok bu araba bizi uğraştırdı değil mi Yavuz? Bunun içini dışını tamir ettik. Bunun sen arka lastiğini tamir ettin mi Yavuz? Şu arka lastiğini. Tamir ettin mi arka lastiğini? Bak bunun havası inmiş. Gel bunu tekrar çıkartalım, şişirelim. Tut arabayı. Arka lastiğinin havası inmiş. Dur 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 sökelim. İçine, içine çivi girmiş olabilir. Tamam, sen onu orada bir şişir. Sen onu orada bir şişir. Heh. Şişirdin mi iyice?
Yetiştirdim.
Tamam. Vidasını da takalım. Tut arabayı sen. Tut arabayı. Tamam. Şimdi sen çekiçle vurdun. Ben de iyice bir sıkayım. Şöyle tut. Tut arabayı kaymasın. Heh. Şöyle iyice sıkalım vidasını da sağlam olsun.
Sağlam olsun.
Tabii sağlam olsun. Tamir yaptığın zaman sağlam olması lazım.
Arabada bozulmuş.
Yoksa bir daha bozulur.
Araba bozulmuş.
Bakayım nasıl gidiyor. Hmm. Gerçekten güzel tamir olmuş.
Bak burası da gitmiyor.
Artık gidiyor. Bak gördün mü?
Bak burası gitmiyor.
Çok güzel tamir olmuş bak.
Bak burası gitmiyor.
Gidiyor. Hangisi gitmiyor?
Orası.
Neresi? Şurası mı?
Sırası burası.
Orasını şimdi tamir ettik. Orası düzeldi. Orası düzeldi. Eline sağlık Yavuz. Hadi bakalım. Tamirci çırağı Yavuz. Çok güzel tamir yaptın. İstersen aletlerini kutuya koyabiliriz. Hadi kutuya koyalım aletlerini. Yavuz'un başka aletleri de var. Bakın çok güzel aletleri var burada.
Anda.
Matkabı falan da var burada. Çok güzel. Aletlerini kutuya koyalım. Kaybolmasın değil mi Yavuz? İstersen onu da koyabilirsin. <laughs> Yavuz tamir yapmaya doyamıyor. Yavuz tamir yapmayı çok seviyor. Değil mi Yavuz? Tamam. <laughs> Matkapla da sıkı, sıkıyor. Tamam. Çok güzel.
Yapamadım ben.
Bravo.
Ben yapamadım.
Bakayım.
Hmm. Bu tamir olmuyor anneciğim. Bazen de böyle tamir olmuyor bazı arabalar. Bu arabayı hurdaya çıkacağız mecbur. Bazı arabalar tamir olmuyor. Bu arabayı hurdaya çıkmamız lazım. Anladın mı? Yani imha olması lazım. O yüzden bu arabadan maalesef tamir edemiyoruz. Tamam mı? Hadi arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Yavuz hadi arkadaşlar hoşça kal yap. Bay bay yap Yavuz. Alet kutunu da kapat. Bravo. Hadi bana bir bay bay yap Yavuz.
Robot da bozulmuş.
Evet, robot da bizi seyrediyor burada, bozulmuş. Onu da tamir edelim. Hadi bana bir bay bay yap bakalım.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Ya bu, ya bu da bozulmuş.
Hoşça kalın.